Evet değerli izleyicilerimiz, Karakeçili'deki yolculuğumuz devam ediyor. Giderken şu hacı amcayı görmüştüm ben. O hacı amca orada bedavadan güneşleniyor abi.
Evet. Evet evet, beleşten güneş.
Devamlı beleşten midir bu?
Evet efendim.
Allah Allah.
Ya avrat da gitti ki bundan sonra benim teybe döndü yazık.
Öyle mi? Vallahi mı?
İleri basıyorsun, geri sarıyor, geri sarıyor.
Hayır hayır. Yengem vefat etti.
He.
Ha, ondan dolayı onun durumu öyle ha.
Evet.
Vay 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 vay. Vay şimdi bakıyor, kabadayı kabadayı bakıyor.
Evet.
Kabadayı kabadayı bakıyor.
Evet. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sağ olun.
Çok pehlivansın, bir dur.
Sağ olasın.
Ya bir dur. Otur. Oturuyorum ben zaten. Otur abi. Demin ben buradan geçiyordum.
Hı.
Kazı merkezine giderken böyle güneşte vuruyordu abi. Güneş bedava, hava bedava, su bedava. Niyet de güzel.
Evet.
Oruçluyuk. İsim ne abi?
Şimdi acayip.
Hacı Eyüp abi nasılsın? Yengeyi yakın zamanda kaybetmişsin.
Hamdolsun. Evet.
Ne kadar oldu?
6 ayı doldurdu.
6 ay oldu. Özlüyor musun?
Özlemez olur mu?
Kaç yıllık evliydin?
53.
Kıymetini bildin mi hayattayken?
Bilmez olur mu?
Sanki biraz bir huysuz tip var Eyüp abi sende.
Yok.
He?
Arada darada olur.
Arada bir pehlivan gibi de adammışsın. Çok mu severdin?
Olur olur.
İsmi neydi?
Hatice.
Hatice anneme buradan bir selam söyleyelim. Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim onu Hazreti Hatice annemize komşu eylesin inşallah.
Amin. Amin amin.
İnşallah.
İnşallah.
Eyüp abi yaş kaç?
Benim yaş 71 oldu.
71 oldu.
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi? O gitti, bir boşluk oluştu.
Aa, burada oturuyorum böyle dolanıyorum.
Devamlı böyle burada mı oturuyorsun?
Ha.
Karakeçili'ye aşağıdan geleni yukarı, yukarıdan gelen aşağı bakıyorsun.
Aynen öyle.
Gönüllü müfettişim diyorsun.
Öyle, evet, aynen.
Eyvallah. Meslek neydi Eyüp abi?
Mesleğimiz çiftçilik.
Çiftçilik.
Evet.
Çok çalışmışsın, çok baba yiğit adammışsın.
Ha, çalıştık.
Eyvallah.
Sağ ol.
Şimdi bu yandaki yakışıklı abim bir türkü söyleyecek. Karakeçili'nin en güzel sesi bende diyor. Kulakta diyor kristaller bozuldu diyor.
Doğru. Ha, yaptırsın ne duruyor?
Yaptırsın mı?
Ha.
Kimde yaptıracak?
Şeyde, hastanede.
Hastanede.
He, yapıyorlar hastanede, onarıyorlar öyle.
Eyvallah. Duydun abi. Buyur abim benim.
Evet.
İsim neydi?
Gürsel Doğan.
Gürsel abi. Ya bu yengeyi kaybetmiş ama yavaş yavaş acıyı atlatmış.
Acıyı atlatmış süsü veriyor aslında. Atlatamamış. Nereye?
Öyle mi?
Tabii yani.
Tabii yakın arkadaş olduğunuz için biliyorsun.
<laughs> Tabii ben sever sayarım.
Yapacak bir şey yok. Tabii.
Herkes sever.
Abi mikrofon sende.
Alalım mı?
Al bakalım bir patlat bir şöyle bir.
Ta küçükten bir aşk düştü özüme. Ağladı gözlerim, Gülemi bildim. Felek zehir kattı tatlı aşıma, uzadı belimi alamı bildim. Ah lelom lelom lelom, ben kurbanım sana lelom, ben hayranım sana lelom ey. Teşekkür ederim.
Bu kadar. Yenge sağ mı abi?
Sizlere ömür.
Burada herhalde hanımı kaybedenler ağırlıkta abi.
Ayrı. Evet, evet, evet.
Öyle mi?
Bütün gidiyorlar.
Arkadaki abiler de mi öyle?
Hemen hemen.
Onların durumu ne? Var mı orada da dul olan?
Var var, bu tarafta mavi takkalı da.
He?
Mavi takka, ha, evlendi, evlendi.
Mavi takkalı mı? Tamam. Mavi takkalıya gidiyorum. Benim de şimdi mavi takkalıya takayım ben abi. Gel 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 gel. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu beton gibiler.
Ula bu adam şey kimimiş bu ya? Abo, sen ne geziyorsun burada ya?
Nasılsınız abi?
Maşallah.
Abi buranın hepsi baba yiğit maşallah ya. Yenge vefat etmiş.
Şu arkadaş hepsi daha iyi biliyor. Şuna sor.
Ben anlamam, ben anlamam.
Anlıyor, anlıyor.
Yo, yenge vefat etmiş diyor.
O sana soruyor oğlum.
He.
Ne zaman vefat etti?
5 sene oldu.
5 sene oldu. Özlüyor mu?
Ya.
Ya yaş kaç?
Yaş 75.
75. Hacı abi senin?
Kulak kulağa.
Kulak kulağa. Sen de mi 75? Abi sen?
Aynı.
Aynı.
Bunlar asker arkadaş.
Asker arkadaşım. Değerli dostlar, Karakeçili'de bu şu anda da kent meydanındayız böyle, ilçemizin meydanında böyle abiler, kıymetli büyüklerimiz bir araya gelip ne yapıyorlar? Eskileri mi konuşuyorsunuz abi?
He.
Eskileri mi konuşuyorsunuz?
Eskiden konuşuyor. Bu şu var ya, hep eskiden. Yeni hiç bilmez bu.
Öyle mi? Ortalığı mı karıştırıyor?
He, ortalık karıştırıyor.
Ama baba yiğit adammış ha. Bundan nasıl bir el var böyle ya? Pehlivanlık var mı abi?
Ya.
Aa, kulak kırık. Vallahi pehlivanlık da varmış değerli dostlar. İsim neydi abi?
Dede.
Dede bak şuradan anlarım pehlivanlığı. Şurada bir kist var. Bak şu bastığım yer şura şura.
Doğru.
Bak. Nasıl yakaladım?
İyi yakaladı.
Ya iyi yakalarım. Bana müsaade.
Haydi yolun açık olsun, sağ ol.
Ramazanlarınız nasıl?
İyi, iyi ya.
Buradan böyle ülkemin insanına bir Ramazan mesajı versen ne dersin? Bayram mesajı, Ramazan bayram mesajı.
Hayırlı olsun herkese.
Hayırlı olsun herkese bayram.
Hayırlı, evet.
Hayırlı uğurlu olsun kardeş.
Bayram hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Evet abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah cümlesini nasip etsin.
Amin.
Evet, memleketimizin şu günlerde zor durumlarda olmasını, sulh ve sükunet içerisinde geçmesi için Cenab-ı Allah'tan hayırlı bir bayramlar dilerim.
Eyvallah diyoruz efendim. Bayram mesajlarımızı aldık, yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.